Hani o o iş olmaz. Sadece hani hani E G M'den hani o ilgili suç delillerinin olmayan sadece yazı kısmını, benim ihbarımın yazı kısmını paylaş dedi. O şekilde paylaşacağım. Şimdi e, sadece adım geçtiği için hani has, hapishane ya da hastane olmayacak bir şekilde farklı bir ceza Cumhurbaşkanı ikna edebilir mi? Biliyorum hani ama siz de beni anlayın, çok temel bir şey istiyorum. Sadece hani hani ırzımın güven devamını sağlamak istiyorum. Hani hastane kapıları kapanmıyor, üzgünüm. Ve ölümüm de hani intiharla geçiştirilsin istemiyorum. Çünkü gerçekten hem canımı tehdit ediyorum hem ırzımı tehdit ediyorum. Dizdiğim barikatları zaten çekip paylaşıyorum, görüyorsunuz. Şu ana kadar ne dediysem hep kanıtladım. Benim yalanla bir işim yok. Yalancı olacak en son insan bile değilim. Paylaştığım şeylerin içinde ses kayıtlarım da var. Daha ne kadar samimi olmam gerektiğini bilmiyorum. Hani sadece ikna edebilirseniz çok sevineceğim. Hani hafta sonuna kadar. Çünkü bu insanlar beni rahat bırakmıyor. Hani bir gün onlardan kim vurduya gitmekten çok korkuyorum zaten. Hani mesajları paylaşmam, açığa çıkarmamdaki bir neden de buydu. Çünkü el alemin erkekleri beni çok andığı için o insanların ailelerinden, o erkeklerin ailelerinden çok tehdit edim. Çok bayılmıyorum ben her şeyi ortaya sermeye. Ben sekiz yıldan beri susuyordum. Ağzımı açıp tek bir kelime bile etmedim. Şimdi devlet arkasına aldığı için mecburen konuşmak zorunda kaldım. Çünkü benim bir dayım yok. Anlatabiliyor muyum? Ben bence oldukça ben şu an açık konuşuyorum. Benim mal varlığım kadar para onun elinden günlük olarak geçiyor. Yani ben orta halde bir insanım. Hani onun sosyoekonomik durumu benden hayli hayli katlı katlı fazla. Tamam, ben kendi seviyemde bir insan olsam, hani sosyoekonomik seviyemde baş edebilirim. İnternette falan bir şey yani demem. Gerçekten demem. Ama baş edebileceğim biri değil. Tek başıma baş edebileceğim biri değil. Çünkü arkasını devleti alıyor, arkasını onu alıyor, bunu alıyor, adaleti parayla satın alıyor. Yani daha makul bir ceza indirilebilir mi? Zaten Cumhurbaşkanı'na karşı beni, beni Cumhurbaşkanı bana karşı aşırı doğrulttuğunu biliyorum. Hani ya bu işten hepten hiçbir şekilde şey yapmadan sıyrılamayacağım biliyorum. Ben sadece en az hasarla sıyrılmak istiyorum. Yani hiç değilse en azından hani e, canım ve namusum güvence altına alınsın. Hapishane ve hastane seçenekleri ya da tedavi seçenekleri gerçekten olmaz. Çünkü öldürürsem hani polis öyle ilaçlar kullananları intihar edip geçiştiriyor. Bir de arkaları da var bu insanların. Hani hem ölümüm yetiştirmesi hem hastaneden kapıları da kapanmıyor. Nasıl söyleyeyim daha bilmiyorum ama hani hastaneden kapılarını arkasına bir şey dayayamam. Açık konuşacağım. Dayarsam hani daha kötü bir muamele görürüm. Dayamazsam da ırzımın güvenliği tehlikeye girer. Yani bu iki seçenek olmaz. Hastane, hapishane ya da tedavi seçenekleri olmaz. Cumhurbaşkanı'nı bir şekilde ikna etmeniz gerekiyor ama ben dediğim gibi bir terbiyesizlik yapmam dışında kimden yardım istediğimi bile öğrenmedim. Hani hani yanlış anlaşılmayayım. Yani onun gibisinden. Umarım birileri yani bu sesimi duyar çünkü ben gerçekten hani şey bir insan değilim ya.
Horlanacak bir insan değilim. Konuşuyorum çünkü artık devleti devreye soktu. Ben sekiz yıl içinde ağzımı ilk kez bu sene açtım. Ben kimse dövüşmeye bayılmıyorum zaten. Kimse dövüşmüyorum da zaten. Onu da dikkat ederseniz ses kayıtından anlarsınız. Ben sadece insanlarda durmalarını söylüyorum. Çünkü bu insanlara, bu insana bu gücü konuşan insanlar veriyor. Yani dur bak, başa bir iş geçerse sen de sorumluluk alacaksın. Sen de sorumluluk altına gireceksin. Hani ben zaten hani sesimi kolay kolay çıkaran bir insan falan değilim ama aşırı derecede iğrenç şeylerle suçlandım. Anlatabiliyor muyum? Yani yapmam gereken bir şey vardı, yapmam gereken bir konuşma vardı, onu yaptım sadece. Zaten ikinci kere rahatsız edilmediğim sürece hiç kimsenin oturup bir yere ifşalamıyorum da ben. İlk önce hani şey hakkımı kullanıyorum. Hani şöyle söyleyeyim ya, hadi bilmiyordur ya, bir insaf edeyim. Ama ikinci sefer olursa ben zaten birinci seferde uyarıyorum. Hani ikinci sefer olursa bunun adı artık hani bilmemezlik değil. Bunun adı bir tercihtir. Sen bile iste ikinci kere bu suçu işliyorsun demektir. Yani umarım ikna edebilirsiniz. Lütfen sadece ikna edin. İkisinden farklı bir ceza, yani o üç hastane tedavi ya da hapishane seçenekten üç farklı bir ceza olması lazım. Çünkü benim ses kayıtlarım değiştiriliyor. Hesabımdaki hesabıma girip ilgili şeyleri, yani ilk, en ikna edebilecek tarzdaki şeyleri Cumhurbaşkanı'na gösterirseniz beni gerçekten aşırı derecede mutlu edersiniz. Ben çünkü hani arkam yok, yani mecburum, tamam. Hani kendi sosyoekonomik seviyemde biri değil o. Geri arasında bir farklılık var. O herkes satın alabilir. Şöyle söyleyeyim. Ben yalnızca kendime, çocuğuma bakabilirim. Ben oturup hani elbette ki insana çok yardım etmek isterim. Ama hani onun gibi para seçemem. Anlatabiliyor muyum? Ben sevmeyen çocuklara zaten hani valilik destekli şeyleri ben kampanya zaten destek veriyorum. Defalarca kere parasını zaten paylaştım. Hani nasıl söyleyeyim? Ama hani oturup valilik destekli olmayan bir şey ben hani para vermem nedeniyle gelince hani devlete başımı belaya sokmam. O paranın nerede kullanılacağı belli. Alın bir şey karışırsa hani canı yanan ben olurum. Kendimi açıklayamam sonra. Benim zaten bir arkam yok. Ben zaten o dikkatli davranıyorum. Dikkat ederseniz hani sadece ses kayıtlarım değiştirildi benim. Hani arkadaşımın sesini, eski arkadaşım Hatice'nin sesini, konuşmalarını benim sesime eklediler. Yani konuşmamı değiştirdiler benim. Hatice'nin konuşmasını e, benim sesime ekledi. Bunu yapan çok basit uygulamalar var. Bunu zaten X hesabıma attığım tweet'te söylemiştim hani yani aylık on dolar mı ne, aslında çok ucuz bir para yani zengin biri için. Bir de birinin sesini bir kere kayıt altına aldın mı konuşmanı otomatik değiştirebiliyorsunuz. Bunu kendisine itiraf ettiği bir mesajla paylaşmıştım ben. Hani sadece sesimi kayıt altına aldı benim. Başka bir şey yapmadım ben. Benim bu hale bir ilgim yok. Teşekkür ederim. Hesabımda paylaştım. Teşekkürler.